Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç nokta bir güncellemesiyle birlikte oyuna yeni eklenen başarım görevlerinden gökyüzü gezgini başarımı nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmalıyım. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla maalesef. Videonun başı ve sonunda abone olmayan kullanıcıların oranlarını koyacağım. Göz atabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki AZE yazarak içeriklerimi işleyebilirsiniz. Bu videoda yardımcı olan Emre abiye çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim için en kolay taktik eşli birinci şahıstı. Ve yeni modu rütbesize de getirdiler. Erangel haritasında başarım görevlerini yapabiliyorsunuz. Gökyüzü gezgini başarımı nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. dört tane görev bulunuyor. Gökyüzü şöleni açıkken aşağıdaki görevleri tamamlıyor. Yani mod açıkken bu görevleri yapmanız gerekiyor. Rütbesiz Erangel'ın haritasında da yapmak mümkün. Uçan hazine gemisine bir defa bin. Uğurlu kasayı bir defa aç. Portal asasını kuşan ve becerisini kullan. Neşeli el bombasını kuşan ve becerisini kullan. Görevler bu şekilde. Bu görevleri yaparak otuz başarım puanı ve iki adet klasik sandık kazanmak mümkün. Şimdi gelin hep beraber başarım nasıl yapılır inceleyelim. Oyunda iki adet ada bulunuyor. Biri gece, biri gündüz. Bunlar Nimbus Adası olarak geçiyor. Bu adaya gittiğinizde canlanma kartı alabiliyorsunuz. Ayrıyeten ortadaki cini çağırarak da canlanma kartı alabilirsiniz. Şenlik kasabalar var. Bu şenlik kasabalara indiğinizde canlanma kartı kazanmıyorsunuz. Ee, görevde bahsi geçen uğurlu kasada bu. Uğurlu kasanın anahtarını bulabilmeniz için hazine e, kazmanız gerekiyor. E, çantanızda hazine haritası var. Bu haritayı açarak hazine yerlerini göreceksiniz. Ve bu hazine yerlerine gidip kutudan anahtar bulmaya çalışacaksınız. Anahtarı bulduktan sonra uğurlu kasayı açacaksınız. Zaten detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Mod özel eşyalar nedir derseniz neşeli el bombası, portal, uçan halı. Uçan halının iki farklı çeşidi var. Biri cinin verdiği, cinin verdiği böyle rengarenk bir şey. Kullandığınız arkadan da mor bir sim çıkıyor. Diğeri de sade bir halı. Neşeli el bombasını bir defa kullan. Herhangi bir yere fırlattığınızda görev sayılıyor. Dediğim gibi buraya gittiğinizde herhangi bir canlanma kartı kazanamıyorsunuz. Bu arada burada bir gizli oda var. Gizli odayı açabilmeniz için iki tane basamak bulunuyor. Bu basamağa basıp da açmanız gerekiyor. Birinci basamak bu şekilde, bakın kapının yarısı aralandı. Diğer basamağa bastığımızda kapı açılıyor. Uğurlu kasa burası değil. Ancak burada da gizli loot yeri var. Buradan da lootlanabilirsiniz. Aç dediğinizde açılıyor. Böyle bir animasyonu var. Buradan da neşeli bombası ve portalı da bulabilirsiniz. E, portalda bakın bu şekilde kullanıyorsunuz. Kullanım görevi de tamamlanıyor. Gemiye direkt binmenize gerek yok. Uçan halıyla yanına gitseniz de binmiş olarak sayılıyorsunuz. Ben yani binmedim. Direkt üstünden geçiş yaptım ve binmiş olarak saydı. Bakın bu şekilde. Tabii ki de gemi pususuna öldüm. Üç tanesini saydı. Bir uğurlu kasa eksikti. Uğurlu kasayı da birazdan yapacağız. Teleport ve el bombasını da marketten almak mümkün. Uğurlu kasayı açabilmemiz için çantamızda bulunan hazine haritasını açmamız gerekiyor. Hazine haritasını açtığımızda bakın belli yerlerde çarpılar oluştu. Bu çarpıların bulunduğu yerlere gidip hazineyi kazıp e, o uğurlu kasanın anahtarını bulmamız gerekiyor. Böyle bir animasyonu var.
Tabii ki her kasada çıkmıyor. İyi araştırmanız ve gezmeniz gerekiyor. Şimdi cinin çıktığı sandık bu. Cin çıkarsa anahtar vermiş oluyor sizlere. Bakın bu şekilde. Ve kasa anahtarını aldık. Yani uğurlu kasanın anahtarı bu. Şimdi haritayı açıyoruz ve uğurlu kasanın gördüğünüz üzere griden sarıya döndüğünü görüyoruz. Anahtar kimdeyse gidiyor, kapıyı açıyor. Yani kasayı etkinleştiriyor. Bu şekilde bir yol var. Temple Run'a benziyor. Buraya geliyoruz. Burada bir köşede e, böyle mozaik var. Bu mozaiğe basıyoruz. Bu birinci açılım. Bir de aşağıda bir tane daha mozaik var. Buraya da basıyoruz. Bu da ikinci açılım oluyor. Ve iç kasa kapısını etkinleştiriyoruz. Yani bahsi geçen uğurlu kasa iç kapı. Bu arada bu iç kapıyı açtığımızda drop silahlarını elde edebiliyoruz. Ayrıyetten bu iç kasanın bulunduğu yerden de çıkış sağlayabiliriz. Yani eğer rakipleriniz mağara girişini tuttuysa o kasa kısmından çıkarak da kendinizi kurtarabilirsiniz. Bahsi geçen uğurlu kasa görevini de bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bakın Gatka tarafına attı. Bir de gemide drop loot'u veren bir sandık var. Bu drop loot'u veren sandığı da göstermek istiyorum. A V M çıktı. Bu drop loot'unu veren sandığı da son e, durağa kadar beklemeniz gerekiyor. Son durakta açılıyor. Bakın premium sandıklar sadece gemi sonunda açılıyor diyor. Yanında böyle ufak sandıklar var. Bu sandıkları açtığınızda normal lootlar elde ediyorsunuz. Tabii ki bir de gemiye özel top bulunuyor. İsterseniz kendinizi fırlatabilirsiniz, isterseniz de havai fişek patlatabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bakın bu şekilde patlama efektleri var. Evet, tam da Ramazan'a özel olmuş. Şu an son durakta olduğumuz için açabildik. Gördüğünüz üzere içerisinden de A V M böyle drop lootları falan çıkıyor. Bir gösterebilirsem gösterdim. Bir de altıncı yıl dönümü yerleri var. Bu yıl dönümü yerlerine giderek de muhteşem lootlar elde edebilirsiniz. Elinizde mızrak varsa bu balonları patlatıp lootları aktifleştirmeniz gerekiyor. Bir diğer yer ise flüt çalıp cini aktifleştirmeniz gerekiyor. Bir de böyle çanlı bir yer var. Size melodi çalıyor ve siz melodiyi bu çanlara basarak tutturmanız gerekiyor. Tutturduğunuzda sandık açılıyor. Ve olmazsa olmaz altıncı yıl özel muhteşem bir zafer dansı bizleri karşılıyor. Bakın bu şekilde. Bu ön siparişte kazandığımız ve bahsettiğim zafer dansı kendiliğinden yükseltilmiş şekilde geliyor. Yıl dönümüne özel. Tabii ki takım arkadaşım beni bulamadı. <laughs> Ama aşırı güzel. Almaya değer bir dans. Dört tane görev bulunuyor. Uçan hazine gemisine bir defa bin. İsterseniz gidip gemiye binebilirsiniz. İsterseniz de haliyle üzerinden geçebilirsiniz benim gibi. Uğurlu kasayı bir defa aç. Hazine haritasını açıyorsunuz. Hazine haritasındaki sandıkları gidip buluyorsunuz. Sandıklardan anahtar kazanıyorsunuz. Bu anahtarı da gidip o yeraltı hazinesi kısmından aktifleştirmeniz gerekiyor. Uğurlu kasayı göstermiştim. Kasayla e, anahtarın bağlantısı bu şekilde. Anahtarsız giremiyorsunuz. Anahtarla kapıyı açıyorsunuz. Sonrasında aşağıda iki tane basamak var. Basamağı aktifleştiriyorsunuz ve giriyorsunuz.
Portal asası ve neşeli el bombası, bunları da birer defa kullanmanız yeterli. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Totalde dört tane görev var. dört görev de bu şekilde tamamlanıyor. otuz başarım puanı ve iki adet klasik sandık kazanmak mümkün. Ayrıyetten etkinlik hakkında sizlere özel bilgiler de verdim bu videoda. Oyuna başka yeni başarımlar da eklendi. Kutlama koleksiyonu, dilek ustası, jive dans ustası, baş dansçı. E, bu konular hakkında da videolar paylaşacağım. Ayrıyetten birkaç daha e, yeni içerik geldi. Bunların da paylaşımını yapacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone değilseniz abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberdar olmak isterseniz arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.